Merhabalar arkadaşlarım, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Ben Gizem. Bugün karşınızda çok heyecanlı olduğum bir videoyla yılbaşı alışverişi videosuyla bulunuyorum. Bugün sizlerle beraber yılbaşı ağacımı açacağız. Yılbaşı için aldığım süslere ve aile evinden getirdiğim süslere bakacağız beraber. Benim çok istediğim bir videoydu bu. Çok uzun süredir bekliyorum. Ağacım biraz geç geldi ve hemen videoya başlamak istiyorum. Şöyle büyük bir poşetim var. Yan tarafta bir şeylerim var. Başı harici de alışverişlerim var. Ve şöyle bir kolim var. Aynı zamanda kocaman bir yılbaşı ağacım var. Hemen başlayalım. Yılbaşı içerikleri gelmeye devam edecek bu arada. Öncelikle aile evinden getirdiğim yılbaşı şapkası geliyor elime. Şöyle bir şapka. Bu aile evinde zaten vardı. O yüzden yenisini almak istemedim. Aile evinden yine şöyle Ikea'dan almıştık bunları. Kırmızı yılbaşı temasına uygun peçeteler aldım. Yılbaşı zamanı kullanırım diye düşündüm. Sonra şöyle bir şerit getirdim. Süs olarak kullanabileceğimi düşündüm. Ağacıma asacağım bunu. Şöyle bir Noel Babalı kalın çoraplarım var. Bunlardan getirdim. Alışverişlerim arasında göreceğiz. Yılbaşı ışıkları aldım. Ağacım için ışıklar aldım. 10 metre kadardı sanırım. Ama benim aldıklarım sadece sarı renk yanıyor. O yüzden böyle renkli evde ledlerimiz vardı. Bunlardan getirdim. Sonra köpeğime Noel Babalı oyuncak getirdim. Bunu daha önce almıştık. Şöyle çok şık bence bir yılbaşı tacım var. Vallahi bundan başka çıkarmadılar. Bence çok güzel bir taç. Bunu getirdim, yılbaşı akşamı takacağım. Sonra şöyle bir mumluğum ve içinde şöyle bir mumum var simli. Bunları getirdim. Şimdi alışveriş kısmına da geçeceğiz, merak etmeyin. Derken hemen geçiyoruz hızlıca. Ikea'ya gittik. Ikea'dan şöyle kurabiye evlerden aldık. Bunları süslediğimiz videolar çekeceğim. Bunlardan ilki altılı küçük kurabiye evler şu şekilde. Bunlar 195 liraydı. En uygun Ikea'dalar. Burada şöyle büyük bir tane aldım. Kendime bir yılbaşı köyü, kurabiye ev köyü yapacağım. Ev şeklinde zencefilli kurabiye. Bunları süsleyeceğiz beraber. Elime şöyle bir kurabiye süslemek için gıda boyası geldi mavi. Daha fazla sipariş verdim bu arada. Bunları Bursa'dan evden getirdim. Ama kendim zaten satın almıştım. Onlar gelince onları da göstereceğim. Sonra kurabiye yapmak için kendim de satın aldım ama birkaç tane kurabiye kalıbı getirdim. Bende olmayanlardan kalp, yıldız, ay, şöyle yaprak gibi şekli olan bir kurabiye kalıbı. Yine ay, bu küçük ve şekli biraz farklı. Altı köşeli yıldız, büyük bir çiçek, bunun küçüğü var. Ve şöyle damla şeklinde. Sonra yeni aldığım bir şeyle devam ediyoruz arkadaşlarım. Senelerdir peşinde olduğum, sanırım lise sonunda mı, üniversitenin birkaçıncı yılında mı ne bunları görmüştüm. Bu çam ağaçlı küpeleri görmüştüm Koton'da ama o zaman almamıştım.
Sonra senelerce aradım. Bulmaya çalıştım. Bu sene tekrar üretmişler. Şöyle küpeler. Hatta bunları takıp videoyu devam edeceğim. Şöyle çok güzel süslü küpeler. Ağacın altında da şu şekilde hediye paketi var. Bunlar 189 liraymış. Bunları bulduğuma inanılmaz sevindim. Bu sene istediğim bütün süsleri aldım. Kendime kocaman bir yılbaşı ağacı aldım. Çok mutluyum. İnanılmaz mutluyum. Çocukluk hayalimde kocaman bir ağaca sahip olmak. O yüzden çok mutluyum bu sene. Bence harika bir yılbaşı olacak. Ağacımı da şimdiden kuracağım. Sanırım bir Mart ayına kadar tutacağım ağacı. Çünkü bayağı para bayıldım kendisine. <laughs> Neyse, sonra Bursa'dan şöyle süsler getirdim. Yılbaşında annemler Türkiye'de olmayacak. O yüzden Bursa'daki süslerden de çaldım. Şöyle bir süs getirdim, altın rengi. Onun gümüşünü de getirdim. Kendim de aldım ayrıca. Bunlar çok güzel. Bayağı dolu dolu ve kaliteli bunlar. Benim aldıklarım biraz inceymiş. Bursa'dan küçük bir pastalarım belki yılbaşında değil. Şöyle kırmızı mumlar getirdim. Pasta mumları, metalik bunlar. Yakından göstereyim. Böyle mumlar getirdim. Yılbaşı için inanılmaz heyecanlıyım. Yeni bir yıla başlıyoruz. Yeni başlangıçlar. Derken elime yine jel boya geliyor. Gıda boyası. Jel renklendirici diye geçiyormuş. Sarı. Kendi aldıklarımı da ekleyeceğim. Çok güzel kurabiyeler yapacağız. Vallahi bu konuda hakkımı yiyemem. Elim yatkın bayağı. Şöyle mandallı mumlu süsler var. Şöyle süsler aldım. 3 paket. Bundan çok kullanacağımı düşünüyorum. Çünkü ben metalik şeylere bayılıyorum. O yüzden bundan 3 paket aldım. Gümüş inci pasta süsü. Şu pakette yıldızlı pasta süsü aldım. Yaç kurabiyelerin tepesine koyarım diye düşündüm. Çok güzel kurabiyeler yapacağız. O videolar için çok heyecanlıyım. Derken ve kurabiye de demişken şöyle kalıplarımız geliyor. Bunlar çok çabuk elime ulaştı. Bulaşık makinesinde yıkanmıyormuş. Hemen onu gördüm. Şöyle bunları kullandım ben bu arada. Çünkü ağacımın gelmesi çok uzun sürdü. Nerede kullandım onu göstereceğim. Şöyle eldiven şeklinde bir kalıp, kar şeklinde bir kalıp, şeker şeklinde, kurabiye adam, geyik, çam ağacı, kardan adam şeklinde kurabiye kalıpları aldım. Sonra Ikea'dan aldığımız şeylerden birisi de bu yapıştırıcı. Kurabiye evlerin parçalarını birbirine yapıştırmak için kullanıyorsunuz. Baking glue diye geçiyor. Türkçesi de yenilebilir fırıncılık ürünü süslemesi ve yapıştırıcısı. Şöyle bir ürün. Yine jel boyalar. Şöyle bir kurdelemiz var. Şöyle bir koli kadar ürünüm var. Çal 2 öde gibi bir kampanya vardı. Hepsini aynı yerden aldım. Kendi yaptıklarım da var. Şöyle karışık bir süs geliyor. Bunun içinde neler varmış? Şöyle yakından göstereyim. 2 tane top var. 4 tane hediye paketi var. 2 tane de şöyle metalik renkli bir gümüş bir altın rengi Davul var. Aldığım her şeyi fırlatıyorum. Şöyle bir mor. Bunlar ince diğerlerine kıyasla. Bir mavi, bir gümüş, altın rengi olmak üzere şöyle dörtlü bir paket vardı. 2 metre ince sim. Pek 2 metre gibi değiller ama böyle dörtlü bir paket vardı. 100 liraydı galiba böyle dörtlüsü. Bunları ağaca kat kat koyacağım diye düşündüm. Dolu dolu dursun diye. Altılı şeker kamışlarım var. Kırmızı beyaz. Sonra şöyle Eva'dan simli altın rengi Eva'dan geyiklerimiz var. <laughs> Bunları çok seviyorum çocukluğumdan beri. Altılı. Ne kadar mutluyum görüyor musunuz? Allah'ım çok mutluyum. Çok çok minnettarım bunları alabildiğim için. Şöyle altılı küçük küçük kardan adam diyorum. Noel babalarımız var. Şöyle göstereyim. Bunlar bir klasiktir. Küçük Noel Baba bebekler. Ağacımızın tepesine koymaya simli bir yıldız aldım. Bir sürü bu toplardan aldım. Rose gold bunlar. İki tanesi mat, iki tanesi parlak, iki tanesi de simli. Sonra küçük bunlar 3 santim çaplıydı sanırım. 4 tane mat, 4 tane simli, 4 tane de parlak gümüş renk topçuk. Yine rose gold. Dediğim gibi kampanya vardı, o yüzden böyle çoklu çoklu aldım. Sonra kırmızısı çıkıyor bunların. Yine mat simli parlak. Şöyle yıldızlarımız var. Bunlar karlı gibi sanki. 6 tane yıldızımız var şöyle. 9 tane çanımız var. Bunlar gerçek çan değil tabii ki. Sallıyorum ama ötmeyecek. Gün ışığı ledimiz var. Bu dediğim gibi 10 metre olması lazım. Bunu denedim ben, çalışıyor. Böyle epey büyük bir ledimiz var. Ağacın yorumlarına baktım, 10 metre yetiyor demişler. İçinde kurdeleleri var. Kendimiz bağlayacağız. Bunlar böyle mat gözüküyor ama hemen bir tanesini sökelim. Zaten ağacı süslemek için sökeceğim. Mat gözüküyor fakat üstündeki kaplamayı kaldırdığımızda şöyle aynalı süslerimiz var. Bunları açacağım ben. Bir tane hediye paketi şeklinde. Bir tane küre süs gibi bir şey yapmışlar kurdeleli. Sonra şöyle çanlarımız var. Böyle geyikli ağaçlı bir süsümüz var. Ve Noel Babalı bir süsümüz var. Böyle bir set yapmışlar. Yine altılı toplardan. Bu sefer disko topu. Altılı gümüş disko toplarından. 12'li hediye paketleri. Bunları da çok beğeniyorum ağaçların üstünde. Şöyle paketlerin içinden fışkırmış çıkmış bir paketimiz daha var. Bunu da pıt attık koltuğun üstüne. Burasını görüyor musunuz bilmiyorum ama burası inanılmaz oldu şu an. Zincir mi deniyor bunlara bilmiyorum. Gümüş süslerimiz var. Şöyle. Bunu da ağacımızın üstüne Koyacağız. Yine kar yağmış gibi gözüken altılı toplarımız var. Bunlar pastel renklerde. Bunlar da çok güzel duracak bence. Çok tatlı duracak. 12'li kırmızı kurdelelerimiz var. Bunların arkası bu şekilde sarkmayacak. Böyle yapışık duracak ağaca. Yine kar yağmış gibi gözüken altılı simli toplarımız var. Hop, bunu da fırlattım. Şöyle yine bir mumumuz var. Yine mandallı bir süsüm var. Kuşlu bu var. Ve kendi yaptıklarıma geçiyoruz. 45 tane el yapımı süsüm var arkadaşlarım. Bunları nasıl yaptığımdan bahsetmek istiyorum ve hepsini tek tek göstereceğim. Çünkü hepsi birbirinden farklı. Yani neredeyse hepsi. Bunları ben şeyden yaptım. Aldığım kurabiye kalıplarını kullandım. Havayla kuruyan kil ve akrilik boyayla yaptım. Bakalım beğenecek misiniz? Hemen göstermeye başlıyorum. Böyle ayıcıklı var. Puantiyeli bir kelebeğimiz var. Morlu bir kurabiye adamımız var böyle. Donutumuz var. Üstünde kar taneli çizimler olan kar tanemiz var. Şeker kamışı gibi gözüksün diye böyle çizgili boyadığım bir kelebeğimiz var. Kilin sonundan artan şeyden küçük bir donut yaptım. Önce çiğ köfte yapmaya çalıştım. Çünkü kurabiye yaparken hep sonunda kalan hamur parçasını ne yapacağımı bilemeyip küçük çiğ köfte kurabiye yapıyorum. Kilden de yapmaya çalıştım ama asma yerini ayarlayamadım. O yüzden şöyle bir donut yaptım küçücük. Hediye paketi gibi yuvarlak, bunu bardakla kestim. Bir tanemiz simli yaptım bunu. Şöyle iki tane çelengimiz var. Çelenk denir değil mi bunlara yılbaşı için? Yılbaşı çelengi. Bir tanesi şöyle kurdaleli yaptım. Bir tanesi de böyle puantiyeli yaptım. Şöyle bir çiçeğimiz var. Çiçeği nasıl yılbaşı temasına uydurabilirim bilemedim. Böyle sanki led ışıklar varmış gibi yaptım. Üstüne renkli renkli yaptım. Tavşanımız var. Bunu böyle pembe kalpli yaptım. Bir tane daha tavşanımız var. Yine bir şeker kamışımız ama renkleri farklı. Üstü ışıklı, çelenkli bir yuvarlak süsümüz var. Bunları beğendiniz mi çok merak ediyorum. Bunlarla çok uğraştım ve uğraşırken çok keyif aldım. Şöyle yine metalik bir çam ağacımız var. Üstü ışıklı gibi yapmak istedim. Bir tane daha donut var. Böyle ikişer ikişer, üçer üçer yaptım. Şöyle morlu bir eldivenimiz var. Yine bir şeker kamışı, bu sefer gümüş ve pembe renklerde. Kurabiye adam, bu sefer renkleri farklı. Şöyle morlu bir kardan adam yaptım. Yeşil, kırmızı, beyazdan oluşan bir şeker kamışı. Bu sefer sade beyazlı bir kurabiye adam. Altın rengi bir ağaç. Üstünde çam ağacı olan bir eldiven. Sade bir geyiğimiz var. Beyaz üstü süslü bir ağacımız var. Çam ağacı. Gümüş üstüne yeşil süslü çam ağacı. Şöyle boynuzları süslü bir geyik. Ağaçlı yeşilli bir eldiven. Sims oynamayı çok sevdiğim için şöyle Sims işareti. Bundan bir tane daha var.
Bir tane daha ayıcık. Kırmızı kalpli eldiven, renkli bir kardan adam, boynu süslü bir geyik, çok simli bir kar tanesi gümüş, şekerli bir yuvarlak yaptım. Biraz biçimi farklı bir kalbimiz var. Şöyle bir deniz atımız var, metalik. Klasik bir kardan adam. İki tane farklı desenli kalbimiz var ve şöyle şeker kamışı gibi yaptığım bir şeker gibi olsun istediğim bir çiçeğimiz var. Böyle bunlar kendi yaptıklarım. Bunları nasıl yaptığımın videosunu isterseniz çekebilirim. Elimdeki yeni kalıplarla beraber birlikte süsleriz, bence tatlı olur. Bunlar böyleydi. Elle yaptığım süsleri gerçekten çok sevdim. Yaparken de çok keyif aldım. Bence siz de yapabilirsiniz. Hem de çok daha ekonomik oluyor. Sonra geliyoruz Mr. DIY'dan aldıklarıma. Öncelikle Mr. DIY'dan da şöyle 12'li hediye paketleri almışım. Bu süsleri bağlamak için bir şeye ihtiyacım vardı. Şöyle kalem arkasıyla deldim süsleri ağaca bağlamak için. Bir kordon aldım. Gümüş renkte Mr. DIY'dan. Bu 45 liraydı. Büyük süslerimiz var. Noel şapka. Bunu ağacın alt tarafına koyarım diye düşündüm. Plastik kısım gözükmesin diye böyle bir süs. Bunların fiyatı bayağı uygundu. 60 lira galiba bu. Kocaman süs için bence çok iyi. Bunların hepsi aşağı yukarı öyle. Şöyle bir kardan adamımız var. Kocaman. Büyük süslerden internette görmemiştim ben. Hediye paketimiz var. Çok güzel bence. Noel Baba kemeri takmışlar. Bence çok güzel bunlar. Bunları kaçırmak istemedim. Ve ilk defa kendime yılbaşı alışverişi yapıyorum kendi paramla. O yüzden böyle istediğim her şeyi almak istedim. Şöyle bir kızak şeklinde var. Üstünde Merry Christmas yazıyor. Ben Christmas amaçlı almadım. Yılbaşı amaçlı aldım ama böyle bir süsümüz var. Şöyle bir kurabiye kalıbı paketimiz var ama içindekileri kullandım ve paket koptu. O kalıpları da göstereceğim size. 13'lü bir setimiz var. İçinde toplar var, davullar var ve hediye paketleri var. Pembeli bir set aldım. Pembeli süsüm olmadığı için bunlardan almak istedim. Rengarenk bir ağaç olacak. Sonra şöyle karışık bir set vardı. Bakıyorum içinden bir şey düşmüş mü? Yok, düşmemiş. Karışık bir setimiz var. Bunun fiyatı çok uygundu. 40 liraydı galiba. Şeker kamışı, hediye paketi, kozalak. Annemle Lucky bana kozalak toplamış. Teşekkür ediyorum. Onları da gümüş renge boyayıp ağacıma ekleyeceğim. Davul, altın renkli şeker kamışı, Noel babalar, küçük küçük, çan, davul ve görebiliyor musunuz bilmiyorum, topçuklar var. Şöyle. Kurabiye kalıplarıma geçiyorum. Çam ağacı, çiçek, kalp, ayıcık, tavşan ve kelebek. Bunları nasıl kullandığımı gösterdim zaten ama kurabiye yapmak için de kullanacağız. Tabii ki yıkadım ve tekrar yıkayacağım. Evden getirdiğim birkaç şey ve yılbaşı harici bir şeyler daha var. Dedim ya, çam ağacının alt kısmından plastik gözüküyor, ayakları gözüküyor. Onun için çam ağacı örtüsüydü galiba adı, öyle bir şeyler satıyorlar ama 600 lira falan fiyatları bana çok saçma geldi ayrıca bir şey almak ve çok pahalı bence böyle bir şey için. O yüzden evde şöyle bir post vardı, tabii ki gerçek değil.
Onu getirdim. Ağacın üstüne onu koyacağım ve aldığım büyük süsleri böyle etrafına koyacağım. Sanki hediye paketiymiş gibi. Bunu getirdim. Kar gibi gözükür diye düşündüm bir de. Masa şalı getirdim. Noel babalı, ağaçlı falan. Bunun üstüne kurabiye evlerimi koyacağım diye düşündüm. Yılbaşı harici aldığım iki parça var. Bershka'dan bez bir çanta aldı. Bir tarafında Bershka yazıyor, bir tarafında B harfi var. Bu 100 TL'ydi. Bana bir kaban aldı annem. Şöyle uzun siyah bir kaban. Kış için çok güzel bence. Tam mevsimi, tam zamanı. Bu da böyleydi. Sonra gelelim çam ağacımıza. Bu arada anneme çok teşekkür ediyorum. Kesesine bereket, çok sağ olsun. Çok mutlu oldum aldığı hediyeler için. Seve seve giyeceğim ve kullanacağım. Burada kocaman bir ağacımız var. Hemen şöyle önüme doğru almaya mı çalışsam? Biraz yaklaştırayım kendime. Şöyle <laughs> omzuma koyayım. İsterseniz aldığım yeri yorumlarda paylaşırım. Kocaman bir çam ağacı aldım. 2 metre 10 santimlik. Ve yoğun dallı yazıyor burada direkt ama yanılmıyorsam 810 tane dalı vardı. Bunların dallarını çok dikkatli bir şekilde, yani gür olacak şekilde açmak gerekiyor. Çok heyecanlıyım ağacım için. Kendime aldığım. Geçen sene almıştım bir tane ağaç. Böyle küçücük bir şey almıştım. Şöyle kolum kadar bir şey almıştım galiba. Bu sefer kocaman bir ağaç aldım ve çok mutluyum gerçekten. Bunu seve seve süsleyeceğim. Böyle kocaman bir ağaç aldım. Linklerini verebilirim isterseniz. Gayet güzel gözüküyor. Bundan önce bir tane daha ağaç almıştım. O da 2 metre 10 santimdi. Fakat bir türlü elime ulaşmadı. 15 günü geçti. 20 gün olmak üzere para iadesi yapacaklar. İade ettim onu. Ve yenisini aldım. Bu hemen elime ulaştı neyse ki. Evet arkadaşlarım, bir hafta sonradan merhaba. Bu video için beklediğim son kargom da geldi. Arkamda da ağacımı görüyorsunuz. Birazdan ağaca yakından bakacağız. Gıda boyalarım geldi. Yapacağım kurabiyeler için bunlar eksik kalmıştı. Hemen açalım paketini. Metalik ve normal renkli boyalar söyledim ve bayağı büyük gözüküyorlar. Nasıl açacağım bunu? Bıçakla açtım geldim. Sarı renk, bayağı sıvılar. Beklemiyordum bu kadar ama su bazlıymış. Sarı renk. Kırmızı, hacimleri bayağı büyük bu arada. Bunlar senelerce gider bana. Kaliteleri iyi diye okudum yorumlarda. Yeşil, mor ve mavi renk, parlak maviymiş boyalarımız var. Bir de şöyle, bunlar için asıl çok heyecanlıyım. Toz şeklinde, diğerleri sıvı, bunlar toz. Bunların sıvısını bulamadım. Yenilebilir metalik toz. Böyle biri altın, bir gümüş renk olmak üzere metalik toz. Boya, gıda boyası. Bakalım nasıl olacaklar, nasıl kullanacağız merak ediyorum. Özellikle bu toz olanları. Hepsini Royal Icing'e karıştırıp kullanmayı düşünüyorum. Çekeceğim kurabiye videosunda detaylı konuşacağız. Ve benim alışverişim bu şekildeydi arkadaşlarım. Şimdi size ağacımı göstereceğim.
Evet, ağacım böyle oldu. Kendi yaptığım süsler şurada çok güzel gözüküyorlar bence. Ben ağacı çok beğendim. Sıklığı çok güzel ve boyu çok uzun, çok büyük, gayet gür bir ağaç. Ağaç arayışındaysanız linkini paylaşabilirim. Ben gerçekten çok beğendim. Beklediğimden çok daha güzel geldi. Güzel bir şey olmasını istiyordum, diliyordum. Dileğim de gerçekleşmiş oldu. Şöyle ışıklarımı da koydum. Aile evinden getirdiğim ve satın aldığım. Böyle alta büyük süslerimi de koydum. Mr. DIY'dan aldığım süsleri de koydum. El yapımı süslerim, satın aldıklarım falan. Çok güzel bir ağaç oldu bence. Ben çok mutluyum sonuçtan. Ve benim videom ve yılbaşı temalı alışverişim bu şekildeydi arkadaşlarım. Umarım beğenmiş ve eğlenmişsinizdir. Yılbaşı için çok heyecanlıyım. Yeni bir yıla gireceğiz. Bu yıla veda edeceğiz. Çok heyecanlıyım. Bu yılbaşını layığıyla kutlayabileceğim için de çok mutluyum. Ağacım için çok mutluyum. Aldıklarım beni gerçekten çok mutlu etti. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Yılbaşı kutlayacak mısınız? Hazırlıklara başladınız mı? Paylaşabilirsiniz. Çok mutlu olurum. Kendinize çok iyi bakın. Kanalıma abone değilseniz abone olabilirseniz çok sevinirim. Videomu beğenebilirseniz yine çok mutlu olurum. Hoşçakalın.